Mehmet olmaktır mesele. Elif gibi dümdüz, Mehmet gibi şahan. Sonra bir kadın, bir erkek ve sonra vatan. Dalgalanan bayrağın gölgesinde bir olmaktır mesele. Birlik olmak hiç hayıflanmadan. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiirinde Elif olmaktır. Mustafa Kemal'in kağnısını yürüten. Mehmet olmaktır. Vatanın bağrında sıra dağlar gibi yükselen. Arif Nihat'ın şiirinde bayrak olmaktır. Nereye dikilmek istiyorsa oraya dikilen. Nazım Hikmet'in davetinde dört nala gelip uzak Asya'dan ve Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan. Necip Fazıl'ın büyük doğusudur bu vatan. Memleket istemektir Cahit Sıtkı gibi kardeş kavgasına bir nihayet olan. Türk'ü, Kürdü, Çerkezi, Arabıyla aynı al bayrağın alına dedesinin kanı bulanan. Bizimdir Beytüşşebap, Kör Tuzla, Çemişgezek, Anadolu sadece İstanbul, İzmir değil diyen Yavuz Bülent'in dilinde dedem Korkut Şafağı'dır. Selahattin Eyyubilerin kılıcından Koca Akif'in Çanakkale'sine damla damla dökülen. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin diyen Nihal Atsız'ın geri gelen mektubunda aşktır bu vatan. Oy, oy sevmişem ben seni diyen Ahmet Arif'in havarında bir sevdadır bu vatan. Elif dergahında, mim kapısında seni istemektir, ille de seni. Aşık Sefai'nin şiirinde ille de sen olmaktır bu vatan. Evet, bir Elif, bir Mehmet olmaktır bu vatan. Mustafa Kemal'in kağnısı yıkılıp kaldığında Elif olmaktır mesele, koca başın yerine kendini koşan. Mehmet'in cephede yüreği yandığında bir yudum su olmaktır bu vatan. O suyu elinin tersiyle iterek bakışlarıyla şehadete uzanan. Kınalı Ali'leri yetiştiren ana olmaktır Elif. Erzurum tabyalarında Nene Hatun olmaktır. Kazma kürek demeden ne bulduysa çağlayan. Bazen 275 kiloluk mermiyi kaldıran koca Seyit'tir Mehmet olmak. Anafartalarda her biri tek başına bir tarih yazan. Anadolu Anadolu'muşsa eğer Elif'tendir. Bayraklar.
Bayrak olmuş, sancaklar sancak olup düşmemişse eğer o da Mehmet'tendir. 19 Mayıs'ları, 30 Ağustos'ları, 29 Ekim'leri bayram yapan, bayramının adını hürriyet ve zafer koyan, bayramı bayraklaştırarak dalgalandırmaktır toprakları vatan kılan. Buyurun, buyurun o zaman. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.